Zamanında Minecraft iki denildi ancak Minecraft oyunu ile bir alakası yoktu. Bugün ele alacağımız konu Terraria'nın hikayesi. Umarım videoyu beğenirsiniz ve beğendiyseniz like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. Oyunun iki farklı hikayesi var. Ben size ilk bölümden, yani Terraria'nın dünyasından bahsedeceğim. Önce Terraria'nın dünyasından bahsedelim. Anlatacağım ilk hikaye Crimson biyomunun hikayesi. Crimson her dünyaya doğrudan bağlı bir kovan zihni paylaşan ve ne pahasına olursa olsun dengeyi yeniden sağlamaya odaklanan canlı bir varlıktır. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yerden önce binlerce dünya bu varlık tarafından emildi. Pek çok yanlış yönlendirilmiş insan Crimson'ı bir tanrı düzeyine yükseltmek gibi korkunç bir hata yaptı. Canavarlığı yatıştırmak ve onun iyiliğini kazanmak için ona insan kurban ettiler. Crimson bu bedenleri memnuniyetle tüketti. Onlarla bir oldu. Ardından kovan zihnini hissetme ve körü körüne takip etme yeteneğini kaybeden korkunç varlıklar üretti. Corruption ise Terraria dünyalarında yaşayanların günahlarından kaynaklanan bir kanserdi. Tüm varlıklarda bulunan aşağılık eylemler ve düşünceler her dünyaya acımasızca yayılırken Corruption'ın büyümesine yol açtı. Corruption, dokunduğu her şeyi tüketmekten başka bir şey bilmez. Gerisinde canlıların yaşadığı hak edilmemiş zevklerin cezası olarak acı vermek için var olan korkunç nefret yaratıklarını bıraktı. Son olarak Hollow muhtemelen üç arasında en ilginç olanıdır ve aynı zamanda bize Wall of Flesh'in arka plan hikayesini veren ta kendisidir. Her Terraria dünyasında aydınlık ve karanlığın kadim ruhlarına sahip olan bir dünya muhafızı vardır ve bu canlının ismi Wall of Flesh'tir. Wall of Flesh'i kestikten sonra kadim ruhlar serbest kalır. Hollow'un amacı ise kendisi dahil dünyayı tehdit eden her şeyi yok etmesidir. Hikayeyi etkileyen üç biyoma baktığımıza göre şimdi asıl hikayeye geçebiliriz. Asıl hikayemiz tek amacı yıkım yağdırmak ve dünyamızda yeşeren tüm duyarlı yaşam üzerinde hakimiyet kurmak olan, uzun zaman önce gelen, ölçülmez güce sahip olan ve kökeni bilinmeyen bir yaratık Cthulhu ile başlıyor. Hiç kimse Cthulhu'nun ilerlemelerine karşı bir şey yapamadı. Terraria kıyametin eşiğinde gibiydi. Sonunda tüm umutlar tükendiğinde kadim Dryad ırkı Cthulhu'ya karşı savaşmak için ayağa kalktı. Gezegenle benzersiz bağları olan Dryad'lar tüm yaşamı yok olmaktan kurtarmak için bir araya geldiklerinde Terraria'nın gerçekten bu son umuduydu. Dryad ırkı ne yazık ki Cthulhu'yu öldüremediler. Ancak Dryad'lar güçlerini birleştirerek Cthulhu'nun gözlerini, iskeletinin bir kısmını ve beyninin parçalarını sökerek Cthulhu'nun Terraria'ya daha fazla zarar vermesin diye ona ciddi hasarlar verdi. Nihayetinde bu önemli hasar Cthulhu'yu ayın karanlık tarafına çekilmeye zorladı ve bugüne kadar orada kaldı ve başka bir girişim için güç topladı. Dryad'lara gelince ne yazık ki tek bir üye dışında hepsi öldü ve hayatta kalan tek kişi uzun yıllardır görülmedi. Eğer ki Terraria'yı oynadıysanız N P C davet ettiğiniz zaman evinize görmüşsünüzdür ki bu orman perisi N P C'si size gelmiştir ve bu yaşayan tek Dryad'tır.
Konudan bağımsız, eğer ki bu oyunu şu an almak istiyorsanız hemen alın çünkü şu an fiyatı on sekiz T L'den dokuz T L gibi bir fiyata düştü. yüzde elli bir indirim var. Kaçırmayın derim çünkü her an oyunlar zamlanabilir. Bir önceki videonun bu zamları konuştuk. Hani bilginiz olsun diye söylüyorum. <laughs> Neyse, o zaman hikayeye devam edelim. Oyunda oluşturduğumuz her bir dünya ıssızlık ve acı dengesinin zemininde gerçekleşiyor. Oluşturduğumuz dünyalar evrenin kör noktasında eşi benzeri görülmemiş potansiyel sahip gezegenlerdir. Biliyorsunuz ki oyunda Wall of Flesh'i kestiğimizde asıl modumuz olan Hard Mod bizleri bekliyor. Ve bu modda biliyorsunuz ki mekanik bossları kesiyoruz. Hiç düşündünüz mü bossların ismi neden mekanik bosslar? Cthulhu'nun büyük savaşından bu yana çok zaman geçti. Bununla beraber bazı söylentiler Cthulhu'yu eski gücüne geri döndürmek ve dünyanın sonuna getirmek için metodik olaylar çabalayan bir fanatik tarafından yönetilen Delta hareketinden bahsediyor. Bu çabaların bir parçası olarak tamirci olarak bilinen ünlü bir dahi kaçırıldı ve Cthulhu'yu bir kez daha bütün yapmak için gereken parçaları yeniden inşa etmeye zorlandı. Bu deneyin sonuçları şu şekilde. Kapıştığımız mekanik bosslar Cthulhu'nun organlarının korkunç mekanik simülasyonları aslında. Tamirci işini neredeyse tamamladı. Yalnızca Cthulhu'yu tam yıkıcı gücüne geri döndürmek için mekanik beyni bitirmesi gerekiyordu. Hiç bossların ismine dikkat ettiniz mi? Eye of Cthulhu, Brain of Cthulhu, Eater of Worlds, Skeletron, Wall of Flesh gibi. Muhtemelen bu bosslar zamanında parçalara ayrılmış olan Cthulhu'nun intikamcı ruhları. Ve bu da bizi asıl maceramıza getiriyor. Başlangıçta bizle başlayan ve sadık gizemli olan Guardian N P C tarafından yolumuz gösteriliyor. Oyunda bu dünyanın kahramanı olarak Terraria'yı korumaya yardımcı olmak için dünyadan gelen iletişimleri deneyimliyoruz. Dünya sizi bu belirli zamanda bu belirli konuma getirdi. Ayağa kalkıp yaklaşan kıyametin büyüyen gölgelerine karşı Terraria için savaşacak mısınız? Eğer cevabınız evetse bu oyunu bir kere olsun deneyimlemenizi öneririm. <laughs> Evet, hikayemiz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için abone olursanız, like atarsanız memnun olurum. Bence artık bu oyuna siz de emin olmuşsunuzdur ki buna Minecraft iki dememeniz gerekiyor. Çünkü Minecraft'tan uzaktan yakından alakası yok. Bu oyuna Minecraft iki demek hata yapmak <laughs> demektir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.